Nasıl kabul ettin? Nasıl evlendin o adamla?
Bana sormadılar ki Halil, bilmiyorsun.
Tamam. Ağlama.
Delirmişlerdir şimdi. Her yerde arıyorlardır. Buldukları yerde.
Bulamayacaklar. Bulamayacaklar.
Ninem kaçın dedi. Halil kaçırsın seni dedi. Ben onu ateşe atamam dedim.
Ben seni gelinlikle gördüğüm gün ateşte yandım Menekşe. Benim Menekşem başkasının gelini olmuş. Ben gelecek diye gün sayarken o düğününe gün sayıyormuş.
Sus ne olursun, söyleyemezdim.
Nasıl bir yalan bu dedim. Kessen kanım akmaz.